Kıymetli hemşehrilerim, sevgili Gölbaşılılar. İlçemiz doğal konumu ve yapısı itibarıyla pek çok aktiviteyi yapmaya uygun bir beldedir. Göreve geldiğimizde uygulamaya koyacağımız aktivitelerle Gölbaşı'nı marka yapmaya kararlıyız. Sadece Ankara'mız için değil, her ilimizden insanlarımızın gelip katılacağı etkinliklerle Gölbaşı'mız bir cazibe merkezi olacaktır. Dünya genelinde ondan fazla uluslararası teşkilatı bulunan izcilik, eski adıyla keşşaflık, gençlere kendi kendine yetme ve doğada hayatta kalma eğitiminin verildiği, gençlerin karakterlerini ve fiziksel gelişimlerini destekleme amacı güden uluslararası bir harekettir. Biz Gölbaşı'nda izciliği yeniden canlandırıp yaygınlaştıracağız. Çünkü gençlerimizin daha sağlıklı ve daha zinde yetişmelerini istiyoruz. Eşsiz bir doğal güzelliği bulunan Gölbaşı'mıza bir izci evi ve kamp alanı kazandıracağız inşallah. Dünyanın farklı ülkelerinden gençlerin ilçemizi ziyaret etmelerini sağlayacağız. Bu sayede ilçemizin tanınırlığı artacak, ticaret ve turizm canlanacaktır. Gölbaşı'nı cazibe merkezi yapmak sözümüzdür.